Merhaba Okul Akademi'nin sevgili öğrencileri. Çocuklar 3. sınıf hayat bilgisi bu haftaki konumuz milli birlik ve beraberlik konusuydu. Şimdi konu tarama testimizin soru çözümlerine başlayalım. Birinci sorumuz, bir milletin varlığını sürdürebilmesi için milli birlik ve beraberlik içerisinde olması gerekir. Buna göre hangileri milli birlik ve beraberliğin olması gereken durumlara örnek olur çocuklar? Milli ve dini bayramlarımız, evet bunlar milli birlik ve beraberliğimizin olması gereken durumlara örnektir. Peki yurt dışında düzenlenen spor müsabakaları, evet milli maçlarda takımlarımızın yurt dışındaki spor müsabakalarında veya farklı branşlardaki spor müsabakalarında hepimizin milli birlik ve beraberlik içerisinde olması gerekir değil mi çocuklar? Yaşanan doğal afetlerde yine çocuklar bu bir dayanışmanın olması gereken, bir birliğin, beraberliğin olması gereken durumlara örnek olur. O zaman cevabımız 1, 2, 3 ve C seçeneği olmalı çocuklar. Aşağıda verilen ifadeler doğru ise önündeki kutuya D yazacağız. Yanlış ise Y harfini yazacağız çocuklar. Hadi ifadelerimizi okuyalım. Aynı toprak üzerinde yaşayan, aralarında dil, tarih, kültür birliği olan insanların oluşturduğu topluluğa ne denir? Millet denir. İfadem doğru. Kurtuluş Savaşımız milli birlik ve beraberliğe örnek olarak gösterilebilir. Evet, en güzel örneklerden biridir değil mi? Yurdumuzdaki bütün insanların çocuklar dil, ırk ayrımı olmadan bu toprak bütünlüğünü sağlayabilmek için beraber Kurtuluş Savaşı vermeleri, evet milli birliğimize en büyük örneklerden biridir. Bilim insanlarımızın başarıları milli birlik ve beraberliğimize örnek olarak verilemez denmiş çocuklar. Tam tersi olmalıydı, verilebilir olmalıydı. O zaman ifademiz hatalı, yani yanlış diyoruz. Kutuların son hali hangisi gibi olur? Doğru doğru yanlış bakıyorum. A seçeneğindeki gibi olur çocuklar. Üçüncü sorumuz. Bizi üzen olaylarda milletçe dayanışma içinde oluruz. Doğa kaynaklı afetlerde afetzedelerin ihtiyaçlarının karşılanması için onlara destek oluruz demiş Beren bize. Beren bize milli birlik ve dayanışma konusundaki düşüncelerini belirtiyor. Buna göre hangi çocukların söylediği ifadeler Beren ile aynı düşünceye sahip olduklarını gösterir? Afetzedeler için yardım kampanyası düzenlemeliyiz. Evet, Arda'ya katılıyorum. Onların kendi ihtiyaçlarını karşılamaları gerekir demiş Anıl. Anıl'a katılmıyoruz. Afetin yaşandığı bölgeye gidip yardımcı olmaya çalışmalıyız. Evet, Utku'ya da katılıyoruz değil mi? Onların kendi ihtiyaçlarını karşılamalarını beklemek bu bir milli birlik ve beraberlik, yani dayanışma davranışı olmaz çocuklar. O zaman cevabımız Arda ve Utku olmalı. B seçeneği. Dördüncü sorumuz. Aşağıda verilen ifadelerde boş yerleri tamamlayınız deniyor. Nokta nokta milletçe dayanışma içinde olduğumuz günlerdir. Şimdi dini bayramlar olabilir, milli bayramlar ikisi de olabilir. Devam edelim çocuklar. Milletimiz milli birliğin ve beraberliğin en güzel örneğini nerede göstermiştir? Kurtuluş Savaşı'nda. Evet, İkinci Dünya Savaşı'nda bizim milletimiz katılmamıştı çocuklar. O zaman B seçeneği gitti.
Spor, bilim, sanat alanlarında kazandığımız başarılar milli birliğimiz ve beraberliğimizi ne yapar çocuklar? Güçlendirir mi, zayıflatır mı? Güçlendirir olmalı. Cevabımız A seçeneği oldu. Son sorumuz. Öğretmenimiz bizden milli birlik ve beraberliğin önemini anlatan ifadeler oluşturmamızı istiyor. Buna göre hadi bakalım Yaren ne demiş? Ülkemizde yaşanan üzücü olaylarda birlikte dayanışma içinde olmalıyız. Yaren'e katılıyorum. Milli bayramlarımızda törenler yapıp ev ve okulumuzda bayraklar asmalıyız. Evet, Eslem'e de katılıyorum. Oynanan spor müsabakalarında herkes kendi tuttuğu takımı desteklemelidir. Çocuklar yurt içinde bu evet geçerli ama yurt dışında çocuklar ne yapmalıyız? Oynanan spor müsabakalarında yine milli birlik ve beraberliğimizi sergileyerek ne yapmamız gerekir? Evet, ülkemizin takımını desteklememiz gerekir diyoruz. Zaten sorumuzda ne demişti bize? Milli birlik ve beraberliğin önemini anlatan ifadeler. Evet, Yaren ve Eslem'in ifadeleri bu öğretmenimizin istediğiyle tam anlamıyla örnek olur diyoruz çocuklar. Yani cevabımız A seçeneği olur. Evet, bu haftanın konu tarama testini bu şekilde tamamlamış olduk. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.